İmparator iyice güçsüzleşti ve sararıp soldu, yatağında yatıyordu. Tüm saray halkı onun ölüyor olduğuna inanmıştı. Herkes birer birer ona saygılarını sunmaya başladı. Salon ve koridorlara herkes birer birer ona saygılarını sunmaya başladı. Salon ve koridorlara ayak sesleri duyulmasın diye halılar serildi. Hiçbir şey sessizliği bozamıyordu. İmparator bir şeyin gelip onu ölü sessizliğinin monotonluğundan kurtarmasını bekliyordu. Birisi ona şarkı söylemeliydi. Müzik, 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 müzik. Küçük altın kuş, sana altın ve mücevherler verdim. Sonra kendi elimle boynuna altın halkamı taktım. Hadi şarkı söyle, söyle, söyle diye haykırdı. Haykırdı İmparator geceleyin ama bunu yapacak hiç kimse yoktu. Sadece sessizlik vardı. Birdenbire canlı minik bülbül pencerede göründü ve en muhteşem şarkısını söylemeye başladı. Canlı bülbül şarkı söylemeye başladı. İmparatorun da damarlarında tekrar kan akmaya başladı. Yeniden hayata dönüyordu. Teşekkür ederim minik kuş, seni tanıyorum. Seni krallığımdan kovmuştum ama sen bana yeniden hayat verdin. Seni nasıl ödüllendirebilirim dedi İmparator. Bülbül size ilk defa şarkı söylediğim zaman gözyaşlarını tutamamıştınız. Bunu asla unutamam. Bu benim ödülümdür diye cevap verdi bülbül. Şarkı söylerken imparator derin bir uykuya dalmıştı. Onun öldüğünü düşündükleri için henüz hiçbir hizmetçisi gelmemişti ama bülbül dala kondu ve ona şarkı söyledi.
Daima benimle kalmalısın dedi imparator. Ne zaman istersen o zaman şarkı söylersin. Yapay kuşu da binlerce parçaya böleceğim. Böyle yapmayın dedi bülbül. O da sizinle kalsın çünkü o da sizi eğlendiriyor. Yuvamı buraya yapamam ama her gece gelip daldı size yeniden şarkı söylerim. Ancak bunu diğerlerine söylemelisiniz. Bu ikimiz için de daha iyi olur. Daha iyi olur diye devam etti bülbül ve ormana doğru uçup uzaklaştı. İmparatorun oğlu ona bakmaya geldiği zaman imparator ona dikti gözlerini ve imparatoruna, evet arkadaşlar bakın yazım yanlış olmuş. İmparator gözlerini dikti ve olacaktı. Bakın dikti gözlerini yazmışlar. Şimdi okuyalım. Gözlerini ve yürek dolusu günaydın dedi. Artık iyileşmişti. Resimlerin görsellerini bularak eşleştirmeyi tamamlayınız. Örnek 1B. Evet arkadaşlar, bunu buradan alıp şu Ç'ye koyuyoruz. Buraya götürürüz. Örnekteki gibi aynen. 3 E 4 4 4 4 C 5 A 6 6 D. Noktaları birleştirerek resmi tamamlayın. Evet arkadaşlar, böyle birden başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bülbülleri sayın. Evet arkadaşlar, burada da masamız bitti. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3, 4, 5, 6, 9. Evet arkadaşlar, 9 tane bülbülümüz var. Görüşürüz. Renk renk.